Bahattin abi sen Kıbrıs gazisisin. Bize bir kendini tanıtsan abi. Adın, soyadın, nerelisin? Ondan sonra da bu Kıbrıs gazisi olayını anlat.
Ben Bahattin Ulaş, Elazığlıyım. bin dokuz yüz yetmiş üçte askere gittim, yetmiş dört Kıbrıs Savaşlarına katıldım. İlk çıkartmayı biz yaptık.
Nereden yaptınız çıkartmayı?
El, Adana Osmaniye ellinci Piyade Alayı'nda.
Siz Kıbrıs'a geçtiniz mi?
Tabii canım.
Şimdi o geçiş, gemiye biniş, binmekten itibaren bir anlatsana abi.
Ondan sonra biz üç gün Mersin'de deniz kenarında kaldık. Ayın on dokuzunda gemiye bindik. yirmisinde çıkartma yaptık oraya. Çıkartma yaparken işte gittik bir restoranda tabur komutanı bize vasiyet verdi işte. Burası dedi zengin ülkedir, peynir bulursunuz, tereyağı bulursunuz, bal bulursunuz, sakın yemeyin dediler. Ondan sonra biz savaşa devam ettik. Beşparmak Dağları'nda on gün sonra bizi ateşkes emri vermişti. Aniden bizi ateş altına aldılar. Havan top mermisi içimize düştü. Kaç tane şehit oldu. Biz de yaralandık.
Sen nasıl yaralandın?
Parça geldi, gözümü kaybettim orada.
O anlatsana, nasıldı o parça, nasıl geldi, doktor ne dedi?
İşte o zaman havan top mermisi içimize düşünce ben böyle sipere gidince parça geldi işte gözümü parça şey yaptı, yardı. Burada kaldı. Ondan sonra biz, bizi helikopterle hastaneye getirdiler. İşte o zaman doktor bana dedi ya senin kurtuluşun mucize dediler yani. Biliyor musun? Hani beyine de gidebilirdi. Buradan girip burada çıkabilirdi.
Şu an duruyor mu o parça?
Yok, çıkarttılar değil mi burada?
Oradan çıkarttılar. Ha, ha. Yakın arkadaşlarından şehit olanlar oldu mu yanında?
Var.
Bir anlat bakayım onları. O günleri anlat yani hatırladığın kadarıyla.
Vallahi biz çok Allah bize sabır vermişti ama çok şeyler uykusuz, uyku, su, yemek falan yoktu yani hiç. Böyle dağda yeşilliklerde yani bulduğumuz şeyleri yerdik. Bulduğumuz şeyler yani yer yer. Yoksa öyle sen peşinde yemek gelsin, bilmem bu gelsin, bu gelsin öyle bir şey yok yani. Su, su bile yok. Ha.
Oradaki hiçbir şey yemeyince ikmal mi gelmiyordu?
İkmalda değil abi, yetiştiren ne bir şey yapamıyor ki. Hiç, o şey yok.
Yani arkadan şey yetişmiyor.
Yok yok öyle. Ben bunu on gün.
Kaç gün kaldınız Kıbrıs'ta?
Aynı on yedisinde taburda çıktı, yirmi yedisinde yara aldım.
Ha, iyi. Bütün siviller ve sizden sonra doğanlar adına size teşekkür ediyoruz.
Sağ ol. Sana ne ki bak on gün aç, susuz, uykusuz hiç aklına bile gelmez. Cenab-ı Allah insana öyle bir şey veriyor öyle. Tamam mı?
Bir aşka geliyor değil mi oradaki?
Tabii sen ne diyorsun ya? Hem orman yani bak burada mermi girse burada çıktı hiç sana haberi yok. Hep orman. <laughs> Tamam mı?
Sen karacı mıydın, havacı mıydın?
Karacık.
Adana Osmaniye ellinci Piyade Alayı. Bizim albay şehit oldu. Halil İbrahim Karaoğlanoğlu.
Allah rahmet eylesin.
He.
Sizin bölükten kaç kişi şehit oldu hatırlıyor musun?
Vallahi bilmiyorum. Yani öyle bir bilgimiz yok da yani bilemezsin zaten.
Şimdiki nesile ne mesaj vermek istersin vatanın kıymetini bilmeleri için?
Vallahi elinde gelen hizmeti yapacaksın. E, yani bak ben sana bir şey söyleyeyim ya, bak, bak elli, elli iki senelik protez. Diyorum görüyorum ha bak ben yani bir şikayetim falan yok. Diyorum aynen böyle görüyorum yani. Hatta ben sık sık doktora gidiyorum. Doktor diyor ki dört senede bir değiştirmen lazım. Ben diyorum hocam ben görüyorum sanki diyorum. Adam gülüyor vallahi bak. Yani hiçbir şikayetim bir şeyim yok yani. Tamam. Babam annemiz yani üzerinde ikinci evlilik yaptı. Bizi terk etti. Bak on yaşından bugüne kadar hep yalnızım. Ne babadan, ne amcadan, ne kardeşlerden, ne akraba bir lira görmemiş. Bak bak. Ben on on bir yaşındaydım. Biz gelip bak bu Üsküdar'da burada hamallık yapıyorduk. İnşaatlara gidiyorduk. Ondan sonra beni nasıl durduracağız? Yani bizim yöreyi biliyorsun da nasıl bunu durduralım diyerekten gittiler kız istediler, bana getirdiler. Yani on bir yaşında ya varım ya yokum ha.
Nerede durdurmak için? Elazığ'dan mı? Üsküdar'dan mı?
Elazığ'da, Elazığ'da yani sık sık gelip gidiyorum yani gelip burada çalışıyorum, gidip annemin kardeşlerimin yiyeceklerini içeri koyuyorum, tekrar geliyorum.
Ha,
Gidip geliyorum, gidip geliyorum.
ha İstanbul'a gitmesin, Elazığ'da kalsın diye.
Heh, durduralım he.
Ha.
Ondan sonra beni evlendirdiler. Evlendirdiler, ben yine kendi kendime bir plan kurdum. Dedi bu böyle olmaz. Bak iyi al. Dedim bu böyle olmaz. Gittim babamı mahkemeye verdim. yedi yaş büyüttüm, askere gittim. Bak kaç yaşındayım, benim çocuğum bile vardı ya. yedi yaş büyüttüm, askere gittim. Ama biz bakımlı aile olduğumuz için böyleydim yani, biliyor musun? Biz savcının karşısına gittik. Savcı dedi ki dedi hemen yazın bunu askere gönderin. Bak dedi babası kadar dedi. Hemen dedi yaşını büyüttüler. on beş gün bana müsaade ettiler. Git evde on beş gün kal. on beşinci gün sonra gidersin doğru askere.
Askere evlilikten önce mi gittin sonra mı?
Evlilikten sonra işte.
Peki
Daha diyorum ya yedi yaş büyüttüm askere gittim. Kaç yaşındaymışım? on üç.
on üç yaşında mı ev- evlendin?
Heh. on üçten de küçük ya.
Yenge kaç yaşındaydı?
O, o da aynı. Aynı yaş.
Sen gidip istedin mi kızı, annem istedi.
Yok ya neyse babam gitti zorla getirdiler bize verdiler ki yani diyorum ya sık sık işte buna kaçıp gidiyoruz ya, yani durduralım bunu. Tamam mı? Durduralım. Yani evli olsun da gitmesin. <laughs>
Ha.
Ondan sonra he he.
Şu an yenge yaşıyor değil mi? İyi, Allah hayırlı ömür versin.
Ama sağ ol. Ondan sonra ben yedi yaş büyüttüm, askere gittim. Burada da acemi birliğimi yaptım. Bizi şey verdiler. ellinci Piyade Alayı. Adana Osmaniye. Gittik orada yedi aylık askerdik. Bu savaş çıktı işte.
Ha, Kıbrıs Savaşı çıktı.
Ha, yedi aylık asker. Onda da biz gittik Mersin'de üç gün kaldık. Ayın on dokuzda gemiye bindik. yirmisinde çarpma yaptık orada.
Ha.
Gittim orada on gün kaldım işte. Yani hepsi on gün kaldım. Parça geldi gözüme. Ondan sonra beni helikopterle Adana'ya getirdiler. Ondan sonra Mersin'e götürdüler.
Tedavi yaptı devlet.
He, tedavi yaptılar. Ondan sonra protezi taktılar. Eve gönderdiler. Ondan sonra da hayatım aldım evimi İstanbul'a, bir daha da gitmemişim. Bak elli bir sene, elli iki sene oldu. Doğru böyle cenazelerle git gel. Benim memlekette işim olmamış.
Üsküdar'a geliyorsun ya memleketten.
Evet.
Ne iş yapıyordun?
İşte diyorum ya, biz burada şey vardı, buralar yoktu ki eskiden bak. Buralar düğün salonu vardı, gemi iskelesi vardı, biliyor musun? Bak burada kamyonlar vardı. Burada biz hem hamallık yapıyorduk hem de gecelen fırınlara gidip un taşıyorduk. Bak. Gece gündüz çalışıyorduk. Gece gündüz. Gündüz hem ondan sonra inşaatlara gidiyorduk. O zaman böyle teknoloji yoktu ki. Biliyorsun belki elli sene önce. Tenekeyle biz dördüncü, beşinci kadar çimento çıkartırdık. Şey, harç.
Ha, karılmış çimentoyu yukarıya çıkarıyor.
He. O zaman böyle teknoloji yoktu ki. Asansörmüş, bilmem, vinçmiş, bilmem neymiş. Aynı tenekeyle böyle dördüncü, beşinci kadar şey çıkartıyorduk. Harç.
Evi öyle mi aldın? Ev, şu an evini mevini öyle çalışarak mı aldın?
Ya ben abi ben Kıbrıs Savaşı'na geldikten sonra bak yetmiş dört Kıbrıs Savaşı'na ben geldim. kırk beş gün beni hava değişime gönderdiler. Dedi git kırk beş gün evde kal. kırk beş günün bittikten sonra gideceksin Elazığ Askeri Hastanesi'nde raporunu alacaksın. Yani çürük rapor. Ben gittim kırk beş gün kaldım, gittim Elazığ Askeri Hastanesi'ne, heyete girdik. Baktım heyet şeyde diyor ki askerliğe elverişlidir. Yani sormamışlar ya hani neyin var neyin yok nedir neydir biliyor musun? Baktım raporda diyor ki diyor askerliğe elverişlidir. Ben bunu aldım doğru komutanın yanına gittim. Tabur komutanı. Gittim yanına. O komutan da belki televizyonlarda gördünüz. bin dokuz yüz altmış beş yılında onun ailesini, çoluğunu, çocuğunu banyoda öldürmüşler.
Allah Allah.
Yunanistan'da. Savaşta biliyor musun? Bir savaş olmuş o zaman. Ondan sonra neyse gittim komutan dedim. Ben Kıbrıs Savaşı'nda gözümü kaybettim. Senin doktorların bana verdiği şeye bak.
Rapora.
Rapora. Adam bir sarıldı, ağladı, ağladı. Bir sarıldı. Dedi sen burada oturacaksın dedi. O doktorlar hepsi senin ayağına gelip imza atacaklar dedi.
Neyse ben orada oturdum. Bütün doktora geldi orada o şeyi değiştirdiler biliyor musun?
Raporu değiştirdiler.
Hah. Raporumu aldım gittim. Ya bir gece mi kaldım ne? Aldım evimi doğru İstanbul geldim. Bağlarbaşı'nda bakkal dükkanı açtım. Bir Ermeni'de aldım. otuz bin lira o zaman. otuz lira mıydı? otuz bin var mıydı yok muydu? Bin lira bilmiyorum da. Devlet o zaman bana on altı bin lira para, toplu para verdi yani. Neyse bir Ermeni'de bakkal dükkanı aldım. sekiz sene çalıştım. Gittim Bağkur'a kaydoldum. Bağkur dedi ki dedi biz sana numara vereceğiz ama dedi bir kurumda iki emeklilik olmuyor dedi. Ödeme yapmayacaksın.
Hmm.
Eğer ben dükkanı hanımı üzerinde yapsam onun yanında sigortalı görünseydim olurdu ama dedi bir kurumda iki emeklilik olmuyor dedi. Sana numara vereceğiz, ödemeyi yapmayacaksın. Ondan sonra yedi sekiz sene çalıştım. Bizim karşısında böyle iki katlı bir şey bina vardı. Kafgir bina. Ermeniydi. Tanıdık, ben tanıyorduk yani birbirimizi. Bir baktım değil mi adam bin dokuz yüz seksen üç bir satıp kaçıyormuş yurt dışına. Neyse gittim dükkanı var dedim böyle böyle. O sordu dedi, ne yapıyorsun dedim böyle böyle var. Niyetim var dedim dükkanı devredeyim bir ev alayım. Dedi gel evimi sana vereyim dedi. <laughs> Neyse biz pazarlık bin yedi yüz liran bin yedi yüzden bin iki yüze kadar düştü. İki katlı müstakil ev ha bin dokuz yüz seksen üç. Bir tane ciğerci vardı üst Bağlarbaşı'nda geldi. O Ermeniye dedi ki dedi ben sana bin sekiz yüz lira vereyim bana vermiyorsun buna niye veriyorsun bin iki yüz liraya? Dedi ki sen bana üç bin lira versen vermem sana buna bin liraya veririm. <laughs> Adam kalktı tokatı böyle vuracaktı ben bırakmadım biliyor musun? Ondan sonra bin dokuz yüz seksen üçte o evi aldım işte. Ondan sonra da bak seksen üçten bugüne kadar da çalışmamışım. Ha. Böyle kısmetim kapandı gitti gitti abi. Tamam mı? seksen üç bugün. Kaç, kaç sene oldu? kırk iki mi? kırk iki sene. Hiç çalışmamışım.
Nasıl geçiniyorsun?
Maaşımla işte harp malul maaşı alıyorum işte. Emekli var yani harp malul emeklisi.
kırk üç yıldır hiç çalışmadın.
Hiç çalışmamışım. seksen üç işi hesapla.
Sen nasıl vakit geçiriyorsun gün içinde?
Geziyorum. Eve gittiğim zaman hanımla kavga ediyorum, zaman geçiyor. Ondan sonra canım sıkılmış dışarı çıkıyorum öyle geçiyor. Vallahi bak.
Ya doğrudur, evet.
Hah. kırk üç sene bak. Hah.
Peki hiç iş aradın mı? Çalışayım falan diye.
Yok.
Ya insan boş durunca delirir ya.
Yok.
Boş dur boş dur.
İşte aynı sen bak bak görüyorsun işte. Vallahi doğru söylüyor, doğru söylüyor. Ha.
Aldım maaş, ben şeyim yok, bak sigaram yok, kahvem yok, içki yok, öyle pislik.
Çoluk çocuk ne yapıyor senin?
Sağlık çocuk da vallahi herkes evli, her biri bir yerde. <laughs> Üç, iki kız bir oğlan.
Kaç çocuk var? Allah bağışlasın.
Sağ ol.
Hepsi evlendi gittiler.
Ha, evlendiler.
Sen bir Köroğlu bir Ayvaz kaldınız.
Aynen, aynen, aynen. O da rahatsız zaten.
Allah şifa versin.
Sağ ol. O da iki defa kalpte ameliyatı, şeker var, tansiyon var. Şimdi hiç yürüyemiyor evin içinde.
O zaman buradan devlete teşekkür et. Demek ki iyi maaş veriyor ki geçinip gidiyorsun yani.
Ya Allah çok, sana diyeyim ben şeyim yok, israfım yok.
Ha.
Ha.
Ha, bir faturası var, bir de boğaz işleri var. Ama
Yok yok yani benim böyle sana diyeyim mi bak benim cebimde bir lira olsa mesela iki yüz üç yüz lira, iki yüz üç yüz lira kuruşunu yerim, o diğerini bırakırım. Mesela öyle bitir ye bilmem bunu yap bunu yap öyle yok yani bende. İsraf yok. Tamam mı? Ben de yiyecek, içecek, giyecek. Hayatta israf yok yani.
Ya e, şimdi hani ta- zaman geçip gitmiş de ne bileyim insan hiçbir şey yapmasa gider bir yere bekçi olur ya.
Tamam mı? Ya sen haklısın, ben sana diyorum. İşte o, şimdi ben bir alime sordum. Şimdi benim kazancımda göz var, göz. Vallahi bak göz. Adam dedi ki dedi göz insanı perişan eder göz. Biliyor musun? Nazar.
nazar.
Ha. Ben şimdi bak diyorum kırk iki senede çalışmamış. Ben şimdi buradan açtan ölse var ya benim sülaleme sor diyor ki Bahattin çok zengin. Bak açtan ölmüşüm ha bak açtan ölmüşüm. Sor akrabalarıma diyor ki Bahattin çok zengin. Sen o malda hayır görürsün. Ha. Vallahi alım şeyh ya. Ben bunu anlattım dedim şeyhim böyle böyle ne elim çalışmaya gidiyor. Ben on yaşından beri ev geçiniyorum. Yani ne elim işe gidiyor, ne çalışabiliyorum, ne hevesim var. Dedi ki göz. Tamam mı? Bak kırk, seksen üç.
Ben de hayatımda ilk kez böyle bir hikaye duydum ya.
İşte.
Hakikaten ilk kez yani.
Tamam mı? Ben sana diyorum on yaşından beri ben ev geçiniyorum. İşte de, kısmet. Kapandı gitti gitti ya. İşte artık bir şey diyemezsin ki.
Bu şeyden askerden geldikten sonra oldu.
Askere geldikten sonra diyorum ya sekiz tane bakallık yaptım. sekiz.
Tamam. Sonra ev aldın.
Ondan sonra ev aldım bıraktım.
Ondan sonra kapandı mı?
Öyle elim, elim kolum bağlandı diyorum ya sana hiç yani bir iş bir hevesim falan yok yani. Hah.
He.